Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. 26-28 Mayıs iddaa bülteni tahmin videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere ülkemizde tekrarlanacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri nedeniyle hafta sonu spor müsabakalarına ara verilmiş durumda. Tamamen yine Avrupa bülteni karşımızda olacak. Biz de bu doğrultuda maçlarımızı seçip bu paralelde kuponlar yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu bültenden 10 maç seçtim. Maç sayısının azlığının sebebi majör liglerden biraz uzak kalmam. Çünkü Fransa 2, Polonya, Almanya 2 gibi alt ve diğer liglerden maçlar seçtim. Orada çünkü son hafta ya da son 2 hafta oynanıyor. Biraz daha orada hesapların yapıldığının farkına vardım. İyice inceledim. Oradan maçlar seçtim arkadaşlar. Zaten anlatırken siz de farkına varacaksınız. Şimdi herkese bol şans ve bol kazançlar diyerek programımıza başlayalım. İlk maçımız 26 Mayıs Cuma gününden Sampdoria evinde Sassuolo'yu ağırlıyor. Sampdoria bildiğiniz gibi ligden düşmesi haftalar önce kesinleşmiş bir takım. Sassuolo da yıldızlarını sattıktan sonra onların yerini dolduramadığı için orta şeker bir sezon geçiren takımlardan biri. Biz bu doğrultuda geçen hafta Sassuolo Monza maçını karşılıklı gol var ve 2.5 üst olarak önermiştik. Monza zaten o maçı 2-1 kazanmıştı. Bizleri yanıltmamışlardı. Şimdi ligden düşmesi kesinleşen Sampdoria'da futbolcular tekrardan sözleşme, kontrat alabilmek için varını yoğunu ortaya koyuyorlar ve bu şekilde mücadele ediyorlar. Bunu gözlemledim. Sassuolo'da rahat defansif önlemlerin ikinci planda olduğu maçlarda gole yönelmek çok mantıklı arkadaşlar. Zaten Sampdoria defansif zaafları nedeniyle bugün küme düşmüş durumda olan bir takım. Bu maçı 2.5 üst ve karşılıklı gol var olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Cuma gününün bir diğer maçına geçiyoruz. Fransa 2'deyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz birlikteliğimiz daha bir yıl bile olmadı ve Fransa 2. liginden ilk kez maç, hatta iki maç vereceğim. Bunların birincisi Laval evinde Nimes'i ağırlıyor arkadaşlar. Şimdi Fransa Lig 2'de son 2 hafta oynanıyor ve Laval son 5 maçta 3 galibiyet aldı. Şu an küme düşme potasındalar. Ama oradan kurtulma şansları var. Rakipleri Nimes'te küme düşmesi kesinleşmiş ve bu moral bozukluğu nedeniyle son 3 maçtan sadece 1 puan alabilen bir takım. Rakiplerinin birbiriyle oynadığı haftada Laval evinde Nimes'i yenip şansını son haftaya taşımak isteyecektir arkadaşlar. Laval Nimes maçını maç sonucu 1 olarak aldım. Bu şekilde tavsiye ediyorum.
Cuma gününün 3. maçındayız. Bu aynı zamanda Cuma gününün son maçı arkadaşlar. Yine Fransa Lig 2'deyiz. Valenciennes evinde Grenoble'yi ağırlıyor. Valenciennes de arkadaşlar küme düşme potasının hemen üstünde olan bir takım. Grenoble ise ligde hedefsiz kalmış ve bu doğrultuda son 3 maçından yine Nimes gibi sadece 1 puan alabilmiş bir takım. Yani kafasında ligi bitirmiş bir Grenoble görüyoruz. Valenciennes'te ise arkadaşlar son 3 maçta bir galibiyet ve 2 beraberlik alarak ligde kalmak için ne kadar ısrarlı ve istekli olduğunu bize gösterdi. Ligde hedefsiz kalmış Grenoble'yi yenmek isteyeceklerdir. Çünkü küme düşme hattında birbiriyle oynayan takımlar var. Valenciennes'in buradan alacağı bir galibiyet onları matematiksel olarak son haftaya girilirken ligde bile tutabilir. O yüzden çok kritik bir maç ve yüksek konsantrasyonla Valenciennes'in kazanacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Cuma gününden 3 maçımızı verdik. Cumartesi gününe geçiyoruz. Şimdi Fransa Lig 1'deyiz arkadaşlar. İlk maçımız Clermont Lorient maçından. İki takım da ligde hedefsiz kaldı ama bu hedefsizlik kötü anlamda değil. Çünkü Clermont ligden düşmesi beklenen bir takımdı. Lorient de geçen sene küme düşme korkusunu son haftalara kadar yaşayan bir takımdı. İki takım da bu korkuları yaşamadan ligi bitirmek üzereler ve son hafta birbirleriyle karşı karşıya geliyorlar. Bu durumları son haftalarda zaten bize gollü karşılaşmalar izletmişti. Tabiri caizse gazozuna maç yapıyorlar. Bu iki takımın maçında birbirlerine gol atmalarını beklemek çok hayalcilik olmaz arkadaşlar. Clermont Lorient maçını karşılıklı gol var ve 2.5 üst olarak aldım. Bu şekilde tavsiye ediyorum. İtalya'ya uzanıyoruz. Fiorentina evinde Roma'yı ağırlıyor arkadaşlar. Şimdi Fiorentina bu maçı cumartesi günü oynayacak. Ama öncesinden çarşamba günü Inter'le İtalya Kupası final mücadelesine çıkacak. Yani Fiorentina çarşamba günü sezonun ilk kupasını alabilir. Bu kupa aynı zamanda Fiorentina'yı Süper Kupa'nın finalisti yapar. Fiorentina Roma maçından sonra da bu kez Avrupa Konferans Ligi final mücadelesine çıkacak. Tabi hemen değil ama sıkışık bir bültende yani Fiorentina. Sıkışık bir bültende olmasını geçtim. İtalya Kupası'nda finalist, Konferans Ligi'nde finalist. Roma maçına nasıl çıkar arkadaşlar? Ben size soruyorum.
Roma maçına Fiorentina rotasyonlu, aklı tamamen Avrupa Konferans Ligi'nde olan ve İtalya Kupası'ndan yorgun gelen bir Fiorentina olacağı için ben Roma'yı 0-2 çifte şans olarak aldım. Yüksek ganyan isteyenlere de maç sonucu 2 olarak tavsiye ediyorum arkadaşlar. Juventus'un da 10 puanının silindiğini hatırlatarak Roma için <clears throat> bu 3 puan ilk 4 yolunda ilaç gibi gelecektir arkadaşlar. Cumartesi gününün bir diğer maçı Wolfsberger evinde Tirol'u ağırlıyor arkadaşlar. Avusturya'dayız. Biliyorsunuz Avusturya'da şu an şampiyonluk ve küme düşme grupları oynanıyor. Onlar da son 2 hafta. Tirol şu anki puan sıralamasına göre konferans ligine gidebiliyor. Wolfsberger'in ise gidebilmesi için kesinlikle Tirol'u yenmesi lazım arkadaşlar. Tirol biliyorsunuz golcü bir takım. Gol yeme ve gol atma konusunda cömert bir takım. Wolfsberger kaybedecek hiçbir şey yok. Son 2 hafta rakibini yenip Avrupa'ya gitmek isteyeceklerdir. Bunun için tüm riskleri alacaktır arkadaşlar. Wolfsberger'in bu riskleri Wolfsberger'e goller kazandıracaktır. Tirol'de golü yedikten sonra elbette ki açılacaktır, karşılık verecektir. Karşılık verebilecek bir takım, hatta baskın ataklarla Tirol bile öne geçebilir arkadaşlar. Bütün senaryolar bizi gollere yönlendiriyor. O yüzden Wolfsberger Tirol maçını karşılıklı gol var ve 2.5 üst olarak tavsiye ediyorum. Cumartesi gününün dördüncü ve son maçındayız arkadaşlar. Polonya'dayız. Evet, bu da Polonya Ligi'nden önereceğim ilk maç olarak tarihe geçiyor. Polonya Ligi'nde son hafta oynanıyor. Pogon evinde Radomiak'ı ağırlıyor arkadaşlar. Pogon biliyorsunuz geçen hafta <clears throat> belki de bilmiyorsunuz. <clears throat> Bazı şeyler ben hep bilince sizin de bileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Ya da her ligi takip ettiğinizi düşünüyorum. Şimdi Pogon geçen hafta yenilerek Avrupa'ya gitme şansını Lech Poznan'a kaptırdı. Şimdi bu Pogon bu hafta evinde Radomiak'ı ağırlıyor. Geçen hafta kendisinin yaptığı hatayı bu hafta Lech Poznan'dan bekleyecek. Lech Poznan puan kaybedip Pogon kazanırsa Pogon Avrupa'ya açılacak arkadaşlar. O yüzden Pogon'un kazanması gereken bir maç. Kazanmak için her şeyini yapacaktır. Zaten iç sahada iyi bir takımlar. Radomiak ise ligde iddiasız kalmış. Son hafta maçına çıkıp Ligi resmen bitirmeye çalışan bir takım. İddiası olan Pogon karşısında direnemez. Pogon'un ulaştığı motivasyona ulaşamaz arkadaşlar. Pogon'dan net bir galibiyet bekliyorum. 28 Mayıs Pazar gününe geçiyoruz. 7 maçı bitirdik. Son 3 maçımız, onları verip programı kapatacağız arkadaşlar. Yine İtalya Serie A'dayız. Verona evinde Empoli'yi ağırlıyor. Verona neredeyse küme düşmesine kesin gözüyle bakılırken arkadaşlar üst üste çok iyi puanlar topladı. Bu kez ligde kalmasına kanaat getirilmişken üst üste 2 mağlubiyet yaşadı ve açıkçası işini biraz zora soktu arkadaşlar. Şimdi rakibi ligde hedefsiz kalmış ve son hafta Juventus'u 3-0'lık flash bir skorla yenmiş zafer sarhoşu Empoli. Empoli Juventus'u 3-0 yendikten sonra bu maça yüksek konsantrasyonla çıkamaz arkadaşlar. Zaten hedefsiz bir takım. O galibiyetin rehavetini halen taşıyorlardır. Verona ligde kalmak için köşeye sıkışmış kedi gibi Empoli'yi bayağı bir pençeler, fofenkler arkadaşlar. Ben Verona'dan net bir galibiyet bekliyorum. Pazar gününün en güvendiğim maçlarından birisi. Şimdi bültenin 9. maçına geçiyoruz arkadaşlar. Bu 9 ve 10. maçımız Almanya 2. Lig'den Hannover evinde Holstein'i ağırlıyor arkadaşlar. Yine St. Pauli'de Karlsruhe'yi ağırlıyor. Ligde hedefsiz kalmış 4 takımın birbiriyle mücadelesi. Yine tabiri caizse halı saha maçı tadında bir iki tane maç bizi bekliyor. Bu hedefsiz kalan takımlar arasında oynanan birçok maç vardı ama en güzel, en ideali bu ikisi benim dikkatimi çekti. O yüzden arkadaşlar 28 Mayıs Pazar gününden Almanya 2. Liginden Hannover Holstein maçı ve de St. Pauli ile Karlsruhe maçını 2.5 yüksek oran sevenlere de 3.5 üst olarak tavsiye ediyorum. Benim belirlediğim maçlar bu şekilde arkadaşlar. Gerek gördüğüm takdirde Twitter'da da kupon paylaşımları gelecektir. 11 dakika oldu. 10 maç 11 dakika gayet iyidir. Ben de biraz yoruldum. Hemen kapatıp bir su kahve içeceğim. Herkese bol şans ve bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.